Sen her gittiğinde bir şeyler mi yiyip geliyorsun ya? Şişmişsin yine.
Ay ne alakası var be? Daha yeni iki kilo verdim.
Vay, iki kilo ha? Villaya gidip gelirken mi verdin kiloları? Ne güzel hayat. İnsanın bırakası gelmiyordur değil mi?
Ne istiyorsun Ferda? Niye çağırdın beni buraya?
Ne kadar kötü bir yer değil mi? Haklısın. Ha, ben de seninle burada buluşmak istemezdim ama mümkün değil. <laughs> Ne yazık ki.
Bu benim suçum mu yani?
Yok canım, senin ne sus... Ya of Meloş. Ne kadar alıngansın bugün ya. Şurada alt tarafı iki lafın belini kıralım dedik. Aşk olsun. Neyse. Seni burada daha fazla tutmayalım. Senden bir isteğim olacak. Şu harika hayatınızdan bir parçacık da bana verseniz diyorum ha. Küçücük ya, bir dilimcik.
Ya kızım hayatınız deyip durmasana. Ya sen beni nerede bıraktıysan ben hala oradayım. Ben ne verebilirim ki sana?
Yeğeninle konuşup onu uyarabilirsin mesela. Bak Nevin dersin. Bu Ferda yine rahat durmuyor dersin. Hapse girdi kurtulduk sandık ama yanılmışız dersin. Orada paraya ihtiyacı olur, güce ihtiyacı olur. Şimdi biz onu doyurmazsak gelir bizi ısırabilir dersin. Hı? Anladın?
Para mı? Sen ne yapacaksın ki burada parayı?
O seni hiç ilgilendirmez. Hem belli mi olur? Belki yakında çıkarım buradan. Çıktığımda da yeni bir hayat kurmak için bir şeylere ihtiyacım olacak. Değil mi?
Güzel. Hepsi burada değil mi?
Eksiğimiz var Timur.
Ne demek eksiğimiz var?
Kayıtlı olan tüm parayı toparladım ama dört milyon eksik çıktı.
Özgür, sen bana böyle şeyleri neden söylemiyorsun? Sen böyle mi iş yapıyorsun? Şimdi adamlar aradığında ne diyeceğiz? Kusura bakmayın dört milyonumuz eksik mi diyeceğiz?
Timur dinle bir sakin ol.
Timur Bey, misafiriniz var.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Hayırdır? Ne bu?
E biraz eksiğim varmış. Özgür söyledi. Ben de aramızda lafım olur dedim, getirdim.
Özgür. Ortağımı bu işe karıştırmanın ne gereği vardı?
Ya zaten gerginsin, bir de para meselesiyle uğraşma istedim.
Mesele benim meselem. Kararları ben veririm. Sen sadece uygularsın.
Ya Timur, yabancı mıyım ben?
Olan olmuş. Sağ ol Abdullah. Ne kadar var orada?
Dört milyon.
Önümüzdeki hafta borcumu öderim.
Hesap kitap yapmıyoruz şimdi. Boş ver parayı. Biz aramızda hallederiz.
Timur Bey,
Oo, Adem Bey. Baksana güpegündüz neler olmuş. Nerelerdeydin sen? Biz de bordo bere dedik. Evde kahraman var dedik. Nasıl olacak bu iş şimdi?
Peşimizde koruma olmamasını biz istedik.
müsaitseniz konuşalım.
Konuşalım. Tekrar sağ ol. Özgür, misafirimize bir şeyler ikram et gitmeden. Adem gel.
Bekir, Fatma'yı çağırır mısın?
Ne durumdayız Adem?
Şöyle geçersek daha sağlıklı olur. Çantaya bunu yerleştireceğiz. Sinyali takip edilebilir. Yani böylelikle para nereye giderse gitsin haberimiz olacak. B planı.
A planı ne?
A planı benim. Siz parayı teslim ettikten sonra ben adamların peşine düşeceğim. Önce adamlar, sonra mekan, sonra Yasemin Hanım'a ulaşacağım.
Sessiz sedasız başlayacağız yani.
Umarım öyle de biter. Önceliğimiz Yasemin Hanım'ı oradan sağ salim kurtarabilmek. Timur Bey, böyle adamlar ürkütmeye gelmez. Korkarlarsa hata yaparlar. Ama merak etmeyin, böyle bir şey olmayacak.
Ben de geleceğim seninle.
Timur Bey, anlıyorum. Ama bütün konsantrasyonumu Yasemin Hanım'a vermem lazım. Yani aynı anda iki kişiyi korumak avantajımı azaltabilir. Siz parayı teslim edin, eve dönün, yeter.
Öyle olsun.
İşler çığırından çıkarsa diye. Gerekli olanı al. Merak etme, hiçbiri takip edilemez.
Ben zaten dolu gideceğim. Hem kendi silahımı tercih ederim. Bir silahı ne kadar iyi tanırsan o kadar iyi anlaşırsın. Ama bu silahlar...
Bu silahlar neden burada diye soracaksın. Haklısın merak etmekte. Temkinli bir adamım diyelim. Bir de daha önce başıma neler geldi anlattım sana. Kimle çatıştığımızı bilmiyoruz. Bir bakmışsın en yakınındaki adam düşmanın çıkmış. Beni en iyi sen anlarsın.
Neredesiniz siz?
E vallahi ben karımı bu yüzden boşamışım ha. Neredesin, kimlesin, ne yaptın, ne zaman geleceksin? E işimiz vardı, vay.
Şu an tek işiniz benim. Şu işi halledin, sonra ne yapıyorsanız yapın.
E, muhterem kocanızın parayı toparlayıp getirmesini bekliyoruz Yasemin Hanım. Ahmet, hele kuzenine çay kahve bir şeyler ver, hararetini alsın. Siz de hele gelin bakayım.
Ya bırak şimdi çayı, bir sıkıntı yok değil mi?
Yo. Ne oldu ki?
Berna Hanım.
Yok, hiçbir şey yiyecek halim yok.
Şöyle bırakıver, isteyen sonra alır.
Gökçe kuzum. Bak seni sevdiklerinden var.
Yok Nesibe abla, sağ ol.
Şimdi mevzuyu anlamayan yok değil mi arkadaşlar? Ya bu Ahmet'e dikkat edin ha. Yavaş yavaş kıllanmaya başladı. E ya çocuk da haklı, sonuçta kuzenini öldüreceğiz. O mevzuya uyanmasın, dikkat edin. Aman gözünüz üstünde olsun, kurban olayım. Abi.